Sadece daha fazla kendimi açıklıyorum. Ne rap yapıyorum şu an ne de müzik. Sadece kafamı biraz daha dağıtıyorum ki daha da fazla dağılmasın. Dağıtılmasın daha da fazla bu siktiğimin beyni ve bu siktiğimin yapamadığım şeyleri birazcık daha birazcık daha dağıtmalıyım şu beyni. Atmalıyım kafamda. Atmalıyım kafamda. Çok fazla baskı ve stres sonucunda ve, ve bir türlü bir türlü ulaşamadığım hayallerimin oynayışıyla, oynanışıyla bir türlü bir türlü düzelemedim, kalkamadım ayağa. Sadece sayıklıyorum. Bu elimdeki mikrofona daha da fazla sayıklıyorum. Biliyorum sadece sayıklıyorum çünkü psikolojim çok bozuk. Hiç öyle normal görünmüyorum. Ruh hastasına dönüştüm. Biraz daha dönüşürsem ne olur? Bunu da hiç bilmiyorum. İntihar etmeyeceğim belki. Kafam çok ağrıyacak. Belki kafayı yiyeceğim. Belki çok fazla çok fazla kafayı yemekten intihar edeceğim belki. O da belki. Çünkü öyle bir öyle bir göt korkusu var ki var ki. Yaşayasım yok. Yaşamak istemiyorum belki. Ama işte yaşamak istemesem de götüm yemiyor o siktiğimin, siktiğimin tetiğini çekip de kafama sıkmaya. Yetmiyor, yetmiyor, yetmiyor. İşte olmuyor. Hiçbir şey olmuyor. Kimseye konuşamıyorum. Kimseye sayıklayamıyorum. Kimseye atamıyorum kafamı. Kimseye atmama da gerek yok bence. Niye atıyorum ki? Niye o insanların da hayatına bomboş bir saniyeler sığdırıyorum? Saniyelerle, o, o saliselerle zamanlarını alıyorum. Herhangi bir şey, herhangi bir şey yapsalar anlamsızca o bile daha faydalı onlara. Ben ise sadece kafamı atmaya çalışıyorum. Raplerimle, müziklerimle bir şeyler deniyorum. Öyle zevkine yapıyorum, keyfine yapıyorum. Tutsa da tutmasa da umurumda değil. Sadece atıyorum, sadece atıyorum. Belki bunda yirmi yıl sonra keşfedilir ve anlaşılır belki. Birileri görür belki. Birileri dinler belki. Birileri kafaları çalışır da beni anlarlar belki. Beni anlarlar belki. Ki olmadı ki bu zamana kadar da olmadı ki. Olsun yine de kafamı dökeceğim. Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beş değil. O kadar çok dökeceğim ki. Bunu aynı beatle yapacağım. Ve şimdi başlıyorum kanki.